tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İstemiyorsanız da dislike atın.
Allah hadi. Aa, Mertcan abi nerede burada amına koyayım?
Seni arıyorduk ya.
Ne arıyorsun burada amına koyayım?
Seni arıyordum diyeceğim.
Çok hazır cevapsın lan sen. <laughs>
Ja, der, ich geb mir Hölle, ich hab gar nichts gemacht.
Hello.
Alo.
Hallo.
Do you speak English?
Yeah.
My friend is English, but me not English. <laughs> I'm
Tamam.
Tamam mı dedi.
spastical. Türk.
No,
No.
Ha, Türkçe biliyor musun?
I don't speak Turkish.
Oğlum Almancayı unuttum ya.
Türkçe var mı? Hiç mi?
Uh-huh.
Tercüman, e, launcher. Bekle, sen bana çevir.
Okey. Okey.
Şey.
Ee, du bist mein...
Translate.
Aa.
Yeah.
İngilizce konuşan orospu çocuk kız.
Mein Schatz diyeceksin.
İngilizce konuşacaksın. Avusturya'da Almanca ne alaka amına?
Oğlum Schatz dedim.
İngilizce konuşur musun kanka?
Avusturya Almanca.
Bir sor mesela nereliymiş?
How how old are you?
yirmi, yirmi üç sen? You.
What do you think how old I am?
Ananı sikeyim, çok güzel.
Kaçmış?
Eee, on sekiz.
Kanka oraya konuşan orospu çocuk kızla konuşuyor, bana da anlat.
No, no, no.
Ben burada bakıyorum.
Hmm. Neden diyor, kaç yaşında gösteriyor ama. How old are you?
Godoş gibi. <laughs> Godoş.
Wow.
on iki. yirmi yaşındaymış.
Wow.
Dur ne olur geçme.
I'm şey dese I'm I'm
What's your name?
Linda.
twelve one hundred twelve spastical. Yüzde yirmi spastikte.
Tamam. yirmi percent sick. Spastical. Yani.
Yüzde yirmi.
It's like
Was?
Do you know Stephen Hawking?
was e, nasıl diyeyim sana?
What?
It's he is like Stephen Hawking.
Yok, biliyor mu?
Do you know Stephen Hawking?
No.
Okay, look at me.
Kanka Stephen Hawking.
Look at me.
Ya tamam işte biliyor da bilmiyormuş gibi. Kanka bir şey konuşsana sen. Boş.
What's your name?
Linda.
Linda.
Evet.
Evet, güzel. Ee, your father's name, mother's name.
Niye soruyorsun kanka?
Where they are.
<laughs>
Are you marry me?
Kanka sen var ya vallahi özürlüsün.
Kanka annesini babasını sordum.
<laughs> Hayır.
Benim işim evlilik ama ben evliliğe gideceğim.
Yemin ederim özürlüsün.
Ne diyeceğim? Kanka vallahi dilim tutuldu, kız çok güzel. on iki on iki değil lan, yirmi yaşında, ne on ikisi ya?
Hayır ama. Twelve on iki demek oğlum.
yirmi dedi oğlum.
Ha twenty dedim.
yirmi dedi. La on iki yaşında çocuklar orada Avusturya'da kütüphaneden çıkmıyor. <laughs> Al şunu ya. Bana güzel kız verince benim elim ayağım dolaştı.
Kardeşim sen nasıl konuşamıyorsun? Ben daha iyi konuştum amına koyayım.
Konuştum.
Derdimi anlat.
La Spastical dedin, Stephen Hawking dedin, geçti.
<laughs> E ne benim daha yaşantım bu.
Ben ne yaptım? Çok çok tatlısın dedi bana. Yaşımı sordu.
Tam da benim de yaşantım bu.
Ben çeviriyi açıyorum bir yandan. Dilim tutulursa konuşayım Almanlarla. on iki kanka aynen. on iki.
on iki aylık.
Aynen.
Ya dayı öyle kasılıp durmasın. Siker.
Şuralar kapansa gölgeler.
Hocam devrimci misin?
Anladın mı?
Devrimciydi kesin. Efendim Meli.
Ne yapıyorsun?
Yayındayım da kanka. Öz- önemli mi?
Yarın geleceğim gelmeyeceğim diye soracağım.
Ha, kaçtaydı?
on ikide bizim buradan çıkacağız. İşin varsa, aha, işin varsa çok şey yapma ama çünkü yani üç dört beş saat hani sürer belki.
Öğlen.
Çok sık şey yapar.
Hmm.
Dediğim gibi nişan sonuçta çok şey yapmana, kasmana gerek yok. Nikah zaten
Sen niye ağlıyorsun lan?
<laughs> Niye ağlıyorsun kanka?
ağlamıyorum oğlum, yeni uyandım ama.
Ha. Ya hasta yarın iyi hissedersem geleyim. Sabah uyanayım.
Hı.
Şimdi gelip orayı yarıp geçmeyeyim amına koyayım. Kalabalık ortam sonuçta. Bizim ekip komple hasta yattık ya. İki haftadır.
Ha. Ya kanka dediğim gibi bence sen niyetinden sıkı. Gel de bir de oraya bir de bütün gün orada geçer.
Tam sabahki duruma göre konuşalım olur mu?
Olur olur. Tamam.
Tamam. O olmazsa zaten nikahta oradayım.
Hadi öpüyorum seni. Tamamdır ya. Hadi görüşürüz.
Tamam aşk hadi öpüyorum ben.
Hadi bay bay.
Bu ne, herkes evleniyor.
Herkes evleniyor aga ya. Vallahi helal olsun.
Üf aslan abilerime bak hele.
Kete on iki mi yazdı? Ne bileyim ben anlamıyorum birader.
Biri Pablo, diğeri Escobar.
Ne?
Hadi kral, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Biri Pablo, biri Escobar diyor. H Z Soaps, Kredis bir üyelik hediye etmişti.
Memlekette. Kendimi gördüm.
Oha be birader ya.
Kanka ben hiç iyi değilim.
Ciğerini çıkarttın.
Vallahi bayılacağım.
Git kus gel, koş koş. Cenin çıkacak midesinden amına koyayım. Git hadi. Ben idare ederim.
Yok lan yok. Yok ya. Vallahi bayılacağım ya.
Öldü amına koyayım.
Erdoğan gibi canlı yayında fenalaştım abi.
Ben bir video izlemiştim bak, on beş kere böyle yap, tamam mı? Japon tedavisiymiş. Tamam mı? Sonra bu ellerini on beş saniye böyle sürt. Sonra su iç. Boğazın rahatlıyor. on beş, on dört, on üç.
Beni sikiyormuş.
Vallahi göstereyim. Japon tedavisiymiş ama Allah çarpsın ya.
Japonlar amına koyayım götüne don alsın.
Boğaz ağrısına tedavi.
<laughs> Götüne don alsın.
İnanmıyor ki.
Kanka her sakallıyı deden sanma, senin öyle kötü bir huyun var.
Evet.
Bak lenfatik masaj işte. Ne bileceksin amına koyayım. Kanka chat niye böyle ya?
Ne oldu lan?
on yirmi anladım, on iki yazıyorlar hala.
Sen yirmi mi anladın? on iki miymiş?
Allah çarpsın yirmi anladım. Chat'e on iki yazdı diyorlar da yalandır bence. Yayın tekrarından bakarız. Dakika kaç? Kaçıncı dakikadayız biz amına koyayım? Dur ben bakacağım ya telefondan. Ama on ikideyse on ikideyse siktim sizi.
Sen tutuldun ona.
Oğlum kötü ithamlar geliyor benim ağzıma.
Oğlum on iki yaşında olamaz o kız ya.
Olamaz kanka on iki.
Ya olsa olsa on altı olsun en düşüğü. on iki yaşında olamaz yani, öyle bir şey yok.
Tamam chat'e on iki yazmış. Chat'e on iki yazmış da kanka bu kız nasıl on iki olabilir? Kafanızı sikeyim ya. Kanka hayır. Ama vallahi görmedim ki.
Yazıklar olsun ya. Ben de ama ben de yirmi sandım.
Ya yirmi ben duyduğum yirmi benim. Görmedim orayı.
Hocam o ne burnunda? Geldi seninki.
Ente nurullahi
Hayırlı günler.
Merhaba.
feceran
Merhaba.
İyi günler.
Kaç yaşındasın?
İyi günler. on yedi.
on yedi. Süper. Okuyor musun?
elli sekiz.
Kaç?
Diyorum.
Ya bir sus, ananın amına koyayım
Kanka ama duymuyorsan amına koyayım
Lise üç.
şimdi ya.
oha.
Lise üç.
Duymuyorsan diyor bir de.
on iki yaşında mı?
Yani duymak mı olay yani kardeş?
Hayır.
Geliyor mu benim sesim?
on yedi.
on yedi.
Evet. Lise üç.
Kardeşim duyuyorsunuz mu duymuyorsunuz mu?
Hı hı.
Ben ne anlatıyorum, siz ne diyorsunuz bana ya?
Yapay zeka mısın?
Lan ne okuyorsun diyorum, bana diyorsun ki on yedi diyorsun ya.
Kanka bunun gözleri de farklı bir yere bakıyor, korktum.
Sabır Muhammedül Emin in the world ya. Bu sene unut şampiyonluğu.
Hayırdır birader, ben de Galatasaraylıyım.
<laughs> Unutun.
Yarın derbide çakacağız.
Selamünaleyküm. Abi sen polis değil misin?
Aleykümselam.
Ben seni tanıyorum ya, bu şapkalı olanı.
Ne?
Ben sizi tanıyorum. YouTube'da görüyorum ben sizi. İzliyorum.
Nerede gördün bizi?
YouTube'da.
Bak sen paşama ya. Nerede izledin bizi tam olarak?
Şimdi isminizi hatırlamıyorum da şeyle de beraber.
Biz kimiz kardeş biliyor musun?
Efendim?
Ee, hangi takımlısın?
Ben takım tutmuyorum.
Takım tutmuyor. Niye la? Ne yaptılar sana?
Şu an yayında mı? Yayında mısınız?
Yayındayız da ne yaptılarsa niye takım tutmuyor?
Yani eskiden tutuyorum da ama yani fazla.
Ne tutuyordun eskiden?
Bu abi göstersene yanındaki.
Görmüyor musun?
Yüzü yarım, yarım gözüküyor da o da tanıdık geliyor.
Kim kardeşim? E burada ya oğlum
Yanındaki.
Ben görmüyorum.
adam, görmüyor mu adamı?
Yüzü yarım gözüküyor. Ha böyle tam gözükmüyor.
Bildin.
Neydi ya?
Neydi?
Efendim?
Biliyor musun adamı?
Yok sizi tanıyorum ben. O diğer adam görmüyorum.
E tanıyorum dedin ondan.
Şey tanıyorum diyorum. E, YouTube'da gördüm sizi.
İnsanlar yalan atma kardeşim bak. Yalan ciddiyim, kötü bir şey.
Bak yayındasınız. Şu an var ya. Tövbe estağfurullah.
Tam şu an biz yayındayız. Kanala gel. Bak bakayım ben o muymuş.
Hangi kanaldı ya ben unuttum ya.
Abu Bakar'a mı benziyorum lan?
İnsanları kandırma.
Dur bakayım.
Tamam. Sana bir tavsiye sadece, bu hayatın her yerinde insanları kandırma.
Tura. Ha, bak ben turallıyorum. İki gün sonra göreceğim kendimi YouTube'da.
Ben burada izleniyorum, yirmi kişi izliyor beni. Sen beni o yirmi birinci kişi sen misin ya?
Vallahi Abu Bakar'a benziyor la.
Oğlum bu Enes oturur muydu? Onunla video çekiyordu işte ondan. Ben turallıyor. Bak şimdi iki gün sonra YouTube'da kendimi göreceğim ama.
Kardeşim görmeyeceksin kendini. Ben sana diyorum ki her sakallıyı deden sanma. Sen yarın öbür gün gidersin Eyfel'e.
Aha.
Kanka niye geçiyorsun amına?
Kanka boş muhabbet ve millet sıkıldı şu an.
Ee, dolu muhabbet, kapalı birini görünce ilahi söylemek çok dolu bir muhabbet.
Niye? Kanka çocukla çocuk, yaşlıyla yaşlı.
Kanka ben başkası olsam ananı sikerim seni.
Hayır kanka.
Hayırdır amına koyayım.
Niye sana gelip kemençe çalınca yapıyorsun ama horon?
Tam başörtüsü görünce sen bu mu canlanıyor aklında?
Evet. Evet ben de ilahi dinliyorum oğlum. Mahir Zahin selamlar.
on iki yaşa devam.
Biraz daha aşağı.
on iki yaş. on iki. Güzel sayı.
Kanka ya.
<laughs>
Taktım gemileri. Halen.
Çok sinirlendim. Oğlum benim ya, ben niye böyle hasta hissediyorum sürekli ya? Doktor yok mu derdime bir çare.
Ay, motherfucking.
<laughs> O ev ne la öyle amına koyayım?
Nasılsın? Bana Türkçe küfür o'rgat do'stim.
Küfür etmedim kardeşim. Nerelisin sen?
Ha, ben O'zbekistonda yashayman.
Oo, ne?
Özbekistan demeyeceksin. Türk'üm diyeceksin. Türk'üm.
Belki Türk değil ama.
Türk,
Türk'üm bitti.
Türk müsün?
Türkman.
Kardeş oğlum kardeş.
Peki bir şey soracağım.
Ben Türkçe az bilirim. Ben O'zbekistonda tug'ildim.
Ha iyi bile.
Özbekistan dili nasıl?
Özbekçe konuşsana.
Nima deya?
Özbek, Özbekçe.
Özbek, Özbekçe.
Ha? Nima deyay? Nima deb gapiray o'zbekchaga?
Ne diyeceksin?
Ne diyeceğim?
Nasılsın de mesela.
Nasılsın de mesela.
Yaxshimisan?
E oğlum Azerice bu ama.
E o Azerbaycan.
Azerice bu ama.
Yaxshimisan degani nasılsın?
<coughs> Tamam işte Azerbaycan dili bu.
Tamam işte Azerbaycan dili bu.
O'zbek tili.
Yaşlı misal.
Yaşlı misal.
Ya da Türkiye dışında tüm Türkler aynı dili mi kullanıyor?
Yaxshimisan?
Yaşlı misal.
O'zbekcha.
Yaşlı misal.
Yaxshimisan?
Mesela Aybalam.
Mesela Ayvala.
Na?
Aybalam.
Ayvala.
Anlamadım do'stim.
Nasıl anlamadım amına koyayım?
Nasıl anlamadım anladım?
Yaşlıyı anlamıyor Aybalam.
Yaşlıyı anlamıyor Ayvala.
A, qayerdan bilay? Ben O'zbekistonda tug'ilgan.
Ben Özbekistan'a gelirim.
Ben Özbekistan'a gelirim.
Anladın mı mesela?
Anladın mı mesela?
Bak işte Özbekçe konuşuyoruz amına koyayım ne güzel.
Anladım do'stim.
Hangi şey Özbekçe konuşuyoruz amına koyayım.
Görüşürüz, Allah'a emanet do'stim.
Oğlum ev çok güzel. Sen zengin misin?
Oğlum ev çok güzel. Sen zengin misin?
Hmm.
Hı?
Hı?
Bir daha da öyle milletin dilini çalma
Görüşürüz.
Bir daha da öyle milletin dilini çal.
kardeş.
<laughs> Ya kanka
<laughs> Kanka ya ben Azerbaycanlı kardeşimin hakkını yedirtmem.
ya da onların hepsi gerçek Türkçeyi konuşuyor. Biz yan sana.
Ya. Yaşlı mı sen diyor bak.
Yaxşı ya.
Azerbaycanlar burada mı?
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sizsiniz. Siz nasılsınız?
<laughs> İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ne oldu lan arkadaşına?
Ananı
Sinirlerim bozuldu ama.
Büyük ihtimal tanıdım diyeceğim de. Yayıncı mısın?
Amına koyayım Mertcan var mı?
Valla ben tanımıyorum. Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba. İyi, ne yapalım, oturuyoruz.
İyiyim.
otuz bir çekeceğiz.
Oğlum mal mısın? Girip otursana.
Oturmam. Yayına çıkacağım amına koyayım. Dur.
Night Online oynuyor yemin ederim.
İçerim amına koyayım. Oturursan.
İnternet kafede var ya, milletin elinden bilgisayarı alan top.
<clears throat> Yeni video inşallah salı yayında.
otuz üç yaşım var.
Abim insanlarla iletişim kuramıyoruz ki ya.
Ya konuşamazdım kanka zaten.
<laughs>
Konuşamazdım kanka, dilim tutulur.
Oğlum içeride sevgim var dediğin lafa bak ya.
Bu hayatta iki kadın olacak hayatında. Biri diyecek ki seni çok seviyorum aşkım.
Hayda.
Diğeri de diyecek ki karını ne zaman boşuyorsun?
Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Muhammed Fatih'ten enstantane.
Matrix'ten çık.
Enstantaneler.
Tone tone.
Kardeşim biri dursun artık ya. Alo. Vallahi çok sıkıcı geçti. FIFA'da Fatih'i sikerdim ama neyse.
Abi.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler abi. Senin ismin neydi abi, dur. Yayında mısın abi? Vallahi unuttum abi, kusura bakma.
Editlerim düşmüş direkt ya. Yayınlıyorum <laughs> YouTube'da.
Ne ya?
Story'de. İlk çıkan lavuk vardı ya. Ben de Fatih dedim.
Ya tanımayan kimse durmazsa bizi. O nasıl oturuş lan?
O nasıl bir açı lan?
Oğlan mısınız la siz?
Yandaki çıplak bence ondan
Kardeşim kulaklıkların yakıyor bu arada.
Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah, sağ olasın. Ne yapıyorsun?
Kerem Bürsin'e benziyorsun.
Çiko. Çiko geçmesi. Daha ne yapak, canımız sıkıldı işte, yurttayız biz de. Öyle kızlar yok da kızlar denk gelmiyor, erkeklerle konuşak bari.
Fatih abi yeni video ne zaman diyorlar?
Bilmiyorum ki dayı ya. Çekemiyoruz ki.
Çekemiyorsan.
Anten takayım kanks.
Ne? Mertcan Bahar?
<laughs> Buyurun benim.
Ciddi misin? Oha.
Evet.
Lan az önce
Ya kardeşim.
Yalan söylüyoruz kanka. Orkun Işıtmaz Mertcan diyoruz kendimize.
Tanımayan biri yok mu böyle bir muhabbet edelim ya?
Kanka Ozar'a girek bir ara ya.
Ne?
Orada hep kız çıkıyor.
Baksana sapıklığa gelmişsin oğlum sen. Senin amacın eğlenmek, insanlarla arkadaşlık kurmak değil ki.
Kanka yalan mı ama şimdi? O zaman niye milletin anasını sövüp geçiyorsun oğlum?
Kim sövüyor kardeşim?
Ana!
Alo.
Alo. Bu, bu şey Porçay'ın videosu. Hocam ben Porçay'ı biliyorum. Ben seni çok takip ediyorum. Çocukken biliyordum.
Borç aile la.
Tamam ben çocukken biliyordum bu adamı. Kendini dövüyordu.
Hala çocuk.